Şu anda Silifke'de, Atayurt'ta üreticimiz Orhan Tokmar, Lewfert solucan gübrelerin uygulamalarının sonuçlarını hep beraber en doğru ağızdan kesin bilgi Orhan Bey'den dinleyeceğiz.
Benim ismim Orhan Tokmar. Silifke'de ikamet ediyoruz. Burada 4 yıldır muz üreticiliği yapıyoruz. Bizim bu topraklar birazcık kireçli ve tuzluluğu olan topraklar. Taban suyu problemimiz yok ama kireç ve tuz problemimiz var tüm Silifke gibi. Kalsiyum oranımız yüksek. Biz bu sırada yıllardır kullandığımız normal kimyasal gübrelerdi. Artı isim vermeyeyim, marka vermeyeyim ama piyasadaki kaliteli gübrelerdi. Biz Mustafa abinin vasıtasıyla solucan gübresini gördük. Ve ben buraya 3. uygulamayı yaptım. Hatta 3. uygulamayı da daha yapalı 2 gün oldu. Ondan önce Ağustos'un herhalde 20'si gibi bir uygulama yaptık. Ama solucan gübresi olduğu için, yani solucan olduğu için çok fazla ciddiye almamıştık ama yaprakların tepe noktasındaki neşesini görünce bizim de görüşlerimiz değişti. Ve hatta şurada bir 5-6 tane ağacım var. Bu ağaçlar çok sıkıntılıydı.
Evet, onlardaki değişim.
Ben bu ağaçları söküp atacaktım. İşin doğrusunu söylemem gerekirse.
Evet.
Bunlar dibine dikilmiş ağaçlar. Üzerinde ağaçların gölgesi vardı. Adam olmadı falan filan diyeceğim.
Zaten alt yapraklardan belli. Daha sonraki gelen yapraklar daha dik ve daha güzel ve yeşil gelmiş.
Yani tabii yeşil aksamı çok güzel ve ağaçta diklik vardı. Artı bu ağaç, özellikle bu ağaç ve bu ağaç, burada gölge de yoktu. Tamamıyla üzerindeki ağaçlar alınmıştı. Yani yaz güneşini ve şeyini, güneş ışığını alan ağaçlardı bunlar. Ağustos 20'den önce açan yapraklar zaten belli.
Yapraklar evet. Kurumuş zaten onlar.
Kurumuş. Onları hiç ellemedim. Ve yaprakların büyüklükleri de bariz olarak belli. Yani küçük yaprak, cansız gelmiş ağaç.
Evet.
Ağustos 20'si gibi kullandıktan sonraki gelen yapraklar daha büyük ve canlı geldi.
Daha geniş, daha evet. Yaprak ayaları canlı ve dik olarak geliyor.
Daha dik geldi, daha canlı geldi.
Ve kenarlara doğru gidiyor. Kök sistemi ne kadar güçlü olursa dal da o kadar ileriye doğru gider. Mesela şuradaki ağaçlarda neydi Orhan Bey?
Bak bu ağaçlarımız da berbat. Ben bunları sökecektim. Özellikle hadi şu ağaç gölgede diyelim, bu ağaç da gölgede diyelim ama şu üç ağaç özellikle üzerinde güneşi de vardı bunun. Ve suyunu da iyi alan ağaçlardı.
Evet, yeni şey yapmış onlar, evet.
Hatta bunun dibinde otlar vardı. Otlar bile müthiş bir yeşerme oldu. Ağaç eskiden dokandığım zaman böyle sünük sünüktü. Şimdi tahminimce sesi duymuşsunuzdur. Yani bu çok kötüydü. Ben bu ağaçları sökecektim aklımdan geçen, adam olmaz bunlar diye. Ama gördüğünüz gibi üst aksamlar, Yani önceden bu hiç böyle değildi. Resmen böyle sarkık bir şekilde aşağıya doğruydu. Ağustos 20'den sonra değişti bu ağaçlar.
Görüldü. Yani görüldüğü gibi Lewfert solucan gübreleri sadece gübre olarak değil, hem toprağımızın yapısını düzeltiyor, hem de sorunlu topraklarda sorunumuzu çözüyor.
Yok. Yani bizim topraklar için çok uygun. Orası belli.
Özellikle Silifke topraklarının tuz ve kirecin fazla olması ve solucan gübresinin de en büyük avantajının pH'ı düşürmesi, artı kireç yapmaması, o tuz yapmaması.
Silifke topraklar için.
Bu nedenle de bir de bu bölgede en büyük köklerin kök çürüklüğü solucan gübresinin herhangi kökte yakma yapmadığı için saçak köklerin daha iyi oluşup bitkinin daha iyi gelişmesini sağlıyor.
Var evet, saçak köklerim de iyi.
Meyvelerde de bir irerme görmüşsünüz demiştiniz.
Ben önceden bu sene fiyatlardan dolayı çok geç hasat yaptık. Geç hasat yapınca meyveler kalın kesmeyi kendimize düstur edindik. Kalın kesme tartılarda da çok güzel faydası oldu.
Faydası, evet, aynen.
O sebepten dolayı biz hemen hemen 15 güne, 17 güne, 21, 20-21 güne kadar keserken bu gübreyi geçenlerde verdikten sonra aradaki aralığın daha azaldığını gördüm.
Tabii solucan gübresi meyve hasatında erkencilik sağladığı gibi tat, aroma, renk ve kalitede de büyük başarı elde etmekte.
Tabii.
Pekala Orhan Bey, memnun musunuz?
Ben memnunum. Yani benim elimde 3500 liralık gübreler de vardı. Ben onları bir kenara kaldırdım. Ben o gübreleri verdikten sonra şu etkiyi görmüyordum. Özellikle bu mevsimde. Hadi ilkbaharda olurdu belki de ama şu mevsimde, yazın şu sıcağında, bitkinin stresli olduğu zaman da Ağustos ayında şu etkiyi vermesi, tabii Ağustos sıcaktı.
Özellikle sıcak ayda gelişme çok zordur.
Tabii.
Özellikle Silifke'nin sıcağı.
Aynen.
Bizim memleket sıcak memleket.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz.
Abi doğrusu buydu. Rica ederim, ne demek. Ha şunlar mesela hiç olmadım abi. Kalsın dedim üzerinde. Ve şey de var abi. Köklenmede de şu eski yanık kökler var abi. Onun haricinde tekrar beyaz beyaz da
Kökler geliyor, evet.
geliyordur abi.
Tabii. Kökler zaten yapraklar doğru orantılı Orhan Bey.
Tabi. Abi şey olmazsa.
Yaprak gittikçe kök de gider.
Yani şu var ki bu var abi.
Aynen.
Şimdi bu ağacımız da tahminimce geçen en son Mart ayında ektiğimiz ağaçlardan. Çünkü bu serada bozuk cinsli ağaçlar vardı. Biz onları söktük. Yerine tekrar yeni ekimler yaptık. Bu ağaç tahminimce diğer ağaçların gölgesinde mutlaka kalmış olabilir. Ona bir lafım yok. Ektikten sonra Mart ayında, tabii Mart ayının başıydı. Ağaç bir miktar yürüdükten sonra Temmuz ayında veyahut da Haziran ayında sıkıntılar yapmaya başladı ve boğmalar yaptı. Yığılmalar yaptı ağaçlar. Yapraklarından zaten belli. Ben açılsın diye bu ağaçların bu yapraklarını doğradım. Ama tabii ne de olsa bitkide stres vardı. Bu solucan gübremizi kullandıktan sonra Aha görüyorsunuz dibinden hem piçimiz geldi hem de bitki kendini yarmaya başladı. Yani arkasında altında bir açılma var. Ve bitkinin gidişi de şu çok güzel bir manzara.
Evet.
Gayet güzel. Yani ben bunu kullandım, memnunum. Ve bu solucan gübresinin haricinde de başka hiçbir gübre kullanmadım. Yani içine şunu karıştırayım, bunu karıştırayım, yok sıvı azot koyayım, hiç öyle bir şeyim olmadı. Sadece Lewfert'in gübresi. Başka bir şey yok.
Pekala, kaç günde kullanıyorsun Orhan Bey?
Ben bunu ilk Ağustos 20 gibi bir kullandım abi. 3 dönüme 10 litre, 3 dönüme 10 litre olmak üzere. Ondan sonra ikinci postayı hemen hemen Eylül'ün 10'u gibi bir kullandım. İşin açığı çok fazla umudum yoktu ya solucan gübresinden ne olur diye pek oralı olmamıştım. Ama gördükten sonra ikinci uygulamayı dönüme 2 kilo dengeli, 2 kilo fosforlu, 1 kilo da potaslı olarak koydum. Potaslı gübreyi koyduktan sonra ağaçlardaki, meyvelerdeki irermeyi de gördüm. Üçüncü uygulamayı da bugün ayın 27'si, 25 ve 26'sında yaptım. Hemen hemen yine de bir 15 gün falan sürdü.
Başka bir gübreye ihtiyaç duydunuz mu?
Yok, şu anda hiç düşünmüyorum başka bir gübre koymak. Yoksa depomda başka gübreler var ama bence tamamdır yani, daha fazla bir şey aramaya gerek yok. Bence bu yeterli.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi.